Nurol Gayrimenkul. Nurol Gayrimenkul'ü, Nurol'da çok yakın bir dostum var. Nurol'un aile içinden diyelim. O yüzden ekstra bir sempatim vardır. Şimdi değerli dostlar, Nurol'da şu bir 8 seviyesinin üzerine atması lazım bir şekilde. Öncelikle onu söyleyelim yani. 8 seviyesinin altında kaldığı hiçbir yer rahat değil. Onu bir kere kesinlikle belirtelim. 8 seviyesinin üzerine günlük kapanış olarak en azından 2-3 tane kapanış mumu, kırmızı yeşil hiç fark etmez, 2-3 tane kapanış mumu yakması lazım. Şu an şurada bir 7 seviyelerinde bir destekle tutundu gözüküyor. Bu destek hani tutacak gibi de görünüyor açıkçası. Tabii borsanın ve piyasanın genel durumuna bağlı değişkenlik gösterebilir ama şu anda bulunduğu konum fena değil. Hacim de yavaş yavaş geliyor ama hala istenilen seviyede değil. Hiçbir kağıtta olmadığı gibi. Bu yüzden özellikle bu desteği önemsiyorum. Bu desteğin altında bir tık daha böyle 6.60'larda bir destek daha var. Onu da önemsiyorum. Onun üzerinde ne olursa olsun 8'in üzerine atıp orada kapanışlar yapmamız gerekiyor. Onun altında problem biraz daha devam edecek gibi gözüküyor. Yataya bağlama ve insanları biraz yorma anlamından bahsediyorum. Yatırım tavsiyesi değildir. Bu şekilde takip edilebilir. Biraz daha geniş bakalım. Evet, evet. Nurol biraz yormuş ya. Yani inşaat sektörünü çok sevmiyorum. Gayrimenkul sektörünü çok sevmiyorum. Yani evet arkadaşlar. Tabii 8 üzerinde bir 9'a 9.40'lar var. 9.40'lara doğru ilerlememiz gerekiyor. Aynen öyle. Tamamdır. Nurol bu şekilde.